Ve dün bir sürpriz vardı. Cumhurbaşkanı Erdoğan aslında programında bir şehir dışı ziyaret bilgisi yoktu ama bir anda Rize'de bir konuşma yaparken kendisini gördük. Hem de denizde de yoğun güvenlik önlemleri vardır Rize'de. Bu görüntüler şaşırttı. Cumhurbaşkanı Erdoğan Rize'ye gitmişken daha bir kısa süre önce biliyorsunuz CHP'nin orada büyük çay mitingi vardı üreticiyle birlikte. Çay üreticisi çayın cenaze namazını kılmıştı, tabutta taşıyorlardı. Verilen alım fiyatına böyle tepki gösteriyorlardı. Cumhurbaşkanı Erdoğan tam da bir anda başka bölgelerde çay eylemleri devam ediyorken çay üreticisiyle konuştu. Çaylar ne durumda diye sordu. Keyfi yerindeydi.
Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, siz saygıdeğer
Gelen raporlara bakılırsa pazar günü diyorlar çok yağmur var. Zaten Rize'nin bereketi bu.
Cumhurbaşkanı Erdoğan Cuma sabahına İstanbul'da uyandı. Programında şehir dışına bir yolculuk görünmüyordu ki akşam saatlerinde Baba Ocağı Rize sokaklarında otobüsten açıklama yaparken yansıdı kameralara. Sessiz ve sürpriz Rize ziyareti dikkat çekti.
Benim hemşerilerim kendine yakışanı yapar.
Kısa süreli sohbet oldu Rizelilerle, fotoğraf çektirdi, sonra otobüsten seslendi.
Rize şehir merkezinde muhteşem bir camiyi inşa edelim istiyoruz. Mevcut cami maalesef kayma yapmış.
Rize ziyaretine dair yerinde inceleme mesajı verdi. Pazar akşamına kadar Rize'de olacağını söyledi.
Teslim edelim bir cami. Pazar akşamına kadar Rize'deyiz. Buradaki gerek konutlarla ilgili dağıtım, gerekse atacağımız bazı adımları inşallah yerinde görelim istiyorum. Tabii Güneysu Hastanesi'nin inşaatını yerinde bir inceleyelim istiyorum. Rize Şehir Hastanesi ile ilgili çalışmaları aynı şekilde yerinde görelim istiyorum.
Güvenlik önlemleri yine üst düzeydi. Normalde karada ve havadan alınan önleme bu kez denizde eklendi. Deniz kuvvetlerine bağlı bir fırkateyn Rize açıklarında devriye atarak sahil boyu tedbir aldı.
Çaylar ne alemde? Fakat şimdi artık makinayla tarıyorsunuz diye duyuyorum. Öyle değil mi? Şimdi makinayla çayı tarıyoruz. Ben anlamam. Siz anlıyorsunuz bu işlerden.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Güneysu ilçesinde çaylar ne alemde diye sorduğu sıralarda Güneysu'ya bir saat mesafedeki Çamlıhemşin'de çay üreticileri çay kotası uygulamasına takıldığı için satamadığı çaylarını benzin döküp yaktı.
Çaykur'un müstahsile uygulamış olduğu tarife budur arkadaşlar. Protestomuzu yapıyoruz. Haklı mıyız, haksız mıyız? Ses ver, ses! Herkes iyice izlesin. Devlet de iyice izlesin. Bu vatandaş bu saate kadar burada bekliyorsa devlete bir katkı sağlamak için bekliyor. Ama devlet bizi mağdur bırakıyor arkadaşlar.
Sadece üreticinin değil, bugünlerde hemen herkesin gündemi. Akşam